Sevgili Orhanca dostları, EBCED hesabı yaparak yıllık aylık yıldız yorumlarınızı sunuyorum. 15 ayda 16.000 aboneye ulaştık. Havas ilmi, gizli ilimler ve EBCED hesabı konularında sizlere yardımcı oluyorum. Fakat kamera karşısında yıldız yorumlarınızı okumak, kurgusunu yapmak bunlardan anlamıyorum. Öğrencilerim de yardımıyla videoyu hazırlamaya çalışıyorum. Bu konudaki hatalarımdan dolayı özür dilerim. Bir de sevgili dostlarım, özel konularınızı videonun altına değil, Instagram adresime yazabilirsiniz. Çok yoğun ilgiden dolayı sizlere hemen cevap veremesem de önemli konuları ayırıp o kişilere dönüş yapıyorum. İlginize teşekkür ederim. Sevgili balıklar, Ekim ayında aklınızın yatmadığı ya da olmayacağını düşünerek iş girişimlerinizden vazgeçmeyin. Bu sizin için büyük hata olur. Artık hataların değil, deneyimlerin, tecrübelerin, azmin dönemine girdiniz. Bırakmak, değiştirmek gibi konulara kafanızı yormanızın tam zamanı. Değişikliğin, yeniliğin size büyük faydası olacak. Çabalarınızla önemli iş teklifleri alacaksınız. Bu ay gerçekten ön sırada yerinizi almalısınız. Sevgili balıklar, bu ay kendinizle mücadele içinde olmayın. Başkalarını da kendinize örnek almayın. Balıklar şefkatli, merhametli ve yardımseverlerdir. Fakat bu ay bu duygularınızı bir kenara bırakıp kendinize yoğunlaşmalısınız. İşinize, evinize, ailenize yoğunlaşmalısınız. Bu ay borçlarınızla ilgili yeni gelişmeler de yaşayacaksınız. Maddi konularda çok akıllıca davranmanız gereken bir dönemdesiniz. Bu ay kararsız kalırsanız sizi zora sokabilir. Belki de bu ay düşünce yapınız değiştirmek gerekecek. Dönüştürmek gerekecek. Kısaca sevgili dostlarım, önceliklerinizi belirlemek, planlarınızı, projelerinizi yaparak kazançlı girişimlerde bulunacaksınız. İsteklerinize zaman ayırırsanız ve konulara odaklanırsanız bol kazanç, işinizde yükselme yaşayacaksınız. Sevgili balıklar, bazı kişilerin size karşı olan tutumlarından rahatsız olacaksınız. O kişilere hak ettikleri cevabı da vereceksiniz. Ama sonradan da bundan dolayı canınız sıkılacak, üzüleceksiniz. Ve bazı çalışan balıklar da iş yerindeki olumsuz konular ve olaylar sebebiyle ani karar vererek istifa edebilirler.
Sevgili dostlarım, benim önerim aceleci olmayın. Sizlere neden ön veride bulunuyorum? Yaşanacak kötü konulara hazırlıklı olmanız için. Bu söylediklerim aklınızın bir tarafında kalsın. Uyarması benden. İşinizde ya da evinizde baskılar sebebiyle risk dolu kararlar alacaksınız. Ya da almak zorunda kalacaksınız. Aslında balıkların düzenlerini bozması imkansız bir şeydir. Fakat birçoğumuz sinir atakları ile bizden beklenilmeyen yanlışlıkları yapıyoruz. Buna da çok dikkat etmek lazım. Sevgili balıklar, aile ve ev yaşamınızda önemli gelişmelere hazır olun bu ay. Bazı yaşanan konulardan dolayı tecrübe edindiniz. Bundan sonra kime güvenip kime güvenmeyeceğinizi çok iyi biliyorsunuz. Size gelecek olan iş teklifleri ya da iş ortaklığı kimin tarafından geldiğine de dikkat edin. Tecrübe edindiniz ya. Bu konuda vereceğiniz doğru karar sizi güzel sonuçlara götürecek. Bol kazançlara götürecek. Balıklar ay sonuna doğru kendilerini huzurlu, rahat hissedecekler. Ayın başlangıcında her şeyin size karşı olduğunu düşünseniz de fakat bu ruh halinden çabuk kurtulacaksınız. Bu arada ikili ilişkilerinizi geliştirmek isteyeceksiniz. Bir sebepten dolayı bir grupla tanışma imkanı bulacaksınız. Bu grupla ilişkinizi samimi bir boyuta taşıyacaksınız. Yeni arkadaşlıklar size çok iyi gelecek. Yeni arkadaşlarınız sayesinde daha başka kişilerle de tanışacaksınız. Ve gelelim ayrılık aşamasındaki balıklara. Araya giren kişiler tarafından barıştırılacaksınız. Ve sevgilinize bir şans daha vereceksiniz ya da eşinize. Ve 4-5 senedir evli olup çocukla ilgili hiçbir gelişme, hamilelik yaşayamayan balıklar bununla ilgili bana birçok yazı yazıyor. Bu sıkıntı içinde olan balıklar için özel ebcede baktım. Bu yıl sonuna doğru bir kısmınızın tedavisi sonuçlanacak. Bir kısmınızın tedavi olma kararı alacaksınız. Bir kısmınız da bu çok az bir kısım normal hamile kalıp doğum yapacakları çıktı ebcedde. Sevgili dostlarım, Allah'tan ümit kesilmez. Bu konuda çabalayın. Allah çabanızın karşılığını verecektir.
Ve bekar balıklar. Bu ay görücü usulü ile evlilik girişiminde bulunan balıklar olacak. Güzel gelişmeler yaşayacaklar. Ve bekar olup uzun süre ilişkisi olanlar ya da bir süredir beraber olanlar, ilişkilerini bir süredir devam ettirenler evlilik, nişan, isteme, aile tanışması yaşayabilirler. Onun önü açık. Benim sözüm hiç beraberliği olmayan bekarlar için. Fakat özellikle Ekim ayında 35 ile 45 yaş arası bekar balıklara özel bakım yaptım. Evlenmiş, ayrılmış, yalnız balıklar ya da hiç evlenmemiş, evlilik girişimleri sonuçlanmamış ya da kararsız olan bekarlar için ebced'e baktım. Sonuç olarak bir kısmınızın ruhsal nedenlerden dolayı evlilik girişiminden uzak kalması, bir kısmının nazardan dolayı kısmetinin kapalı oluşu, bir kısmının yapılan büyü tılsım sebebiyle kısmetinin kapalı olması. Ebced'de öyle çıktı. Ve bu kişileri gruba ayırdım. Grup grup ayırdım onları. Her gruba ayrı ayrı aylarda kimisine vefk hazırlayacağım durumuna göre orada izah edeceğim. Kimisine dualar vereceğim, sayıları, adetleri kadar o duaları okuyacaklar. Balık burcundan o kadar çok kişi bana yazdı ki kendimi bu konuda mecbur hissettim. O yüzden Ebced hesabına baktım, size özel baktım. Sevgili dostlarım, kendinize açık olun. Kendinizi kandırmayın. Ayda bir de olsa kendinizi sorgulayın. Nedenlerini bilmediğiniz sorularınızı araştırın. Üzerine üzerine gidin. Çözmeye çalışın. Evde kalarak, yatarak, uğraşmayarak hiçbir konudan kurtulamazsınız sevgili dostlarım. Ve emeğimin karşılığında abone olun, beğeni yapın. Şimdiden teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın sevgili dostlarım.